Messi ne ara Rizeli oldu lan? Herkese merhaba, bugün Sert'te Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine dersim hoş geldin Ersin.
Kaç yıllık Fırat?
Bugün ne yapacağız Ersin? Niye dörtlüdeyiz Ersin?
Altını altını al, altını al, altını al.
Aldım.
Bugün kale yapacağız.
Az önce ikili de yaptık arkadaşlar. Bir tane karaktersiz biri vardı. Onun yüzden videoda ona bir tık fazla kaydım.
Fırat ona biraz normal çok güzel video. Tam güzel gidiyorduk.
Geldi kaleme T N T attı. Ay.
Hem ondan dolayı hem de Fırat çok sinirlendi.
Yani bir tık, çok değil, bir tık. Niye ben yapıyorum şeyi?
Eee,
Ben buna cevap veremem.
Ben buna cevap veremem.
Dur bile değil, adamlar yarım saattir üç kişi kesti. Daha havada bir tane vurdu aşağı atarken. Aa, adam adam adam.
Ah ah, koru beni, koru beni. Tamam.
Aa, iki iki iki. Lan yatak açık.
Allah Allah.
Değilmiş.
Ciddi misin oğlum? Beyler ben kaleye başlıyorum. Tam şu noktaya bir tane kuleyi diktim. Aynı şekilde tam şu noktaya bir tane kuleyi diktim.
Wow. Gün sistemi.
Eşit mi? Eşit oldu mu? Yok, eşit olmadı.
Dövmedi ama.
He?
Dövmedi ama.
Ya eşit olmadı. Şimdi ben bu kuleyi komple yıkacağım.
Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yık oğlum, yık lan, yık oğlum. Gel la buraya, dört bin lira alıyorum. Lenin gibi yaparım, mahzenlere tıkarım.
Ama ben kuleyi yaptım, şu sıra surda.
Baksana adamın killere bak. Adamı o kadar zorladım ki. Kırdırtmamak için.
Hop.
Oğlum on tane kill oldu orada ya.
Oğlum bak, benim base'imi bok etmeyin.
Çabuk bitir bu arada. Nasıl bitecek adamlar?
Tamam gel yardım et.
Ne yapayım?
Biraz blok koy. Sur çık biraz. Tamam yeter, daha da sur çıkmayacağım da. Bunun üstüne bir tık da end taşı koysam yeter surlar için.
Oğlum soruları birbirine bağlamayalım mı?
End taşı alsana bana.
Aa, yün aldım bak.
End taşı al, end taşı. Tamam, daha da yüne gerek yok. End taşı al.
Bunları birbirine bağlıyorum. Bunları birbirine bağlıyorum.
Ya oralar gözükmeyecek zaten fotoğrafta.
Olabilir ama yine de yapıyorum.
End taşı al.
Bak, bak. Kille yapalım mı?
Ne?
Kill.
Yok ya, end taşı güzel. Orrrr.
Bir şey yoktu ki zaten.
Bana ne? yirmi dört tane aldım end taşı. Şimdi bak şuralara da end taşı. Şöyle.
sekiz tane aldım.
Hop şöyle bir tık da end taşı. Sen de oralara koy, aynen. Oralara end taşı. Ben surların üstündeki end taşlarını tamamladım. Aynen. <laughs> Ersin yarım saat ne uğraşıyorsun? Bir tam makasa bakıyor buralar.
Ah!
Dur yanlış. Şurada olmuyor.
Yanlış yaptım bu arada.
Aynen. Tamam bak.
Galiba videodan görmüş bu arada. Kabul ettiğin için sağ ol abi dedi.
Sen kabul ediyor musun?
D C sunucusundanım.
Ne yapayım yazsana.
<laughs>
E niye bana diyorsun? Takipçileri de de.
Onlar insan, sen hayvansın. Elon abininkinden.
Elon abim o kim? Desene o kim desene. Hop. Aslında buradan parkur yapılır lan. Şöyle, şöyle. Al sana Craftrise burayı mini bir parkur hazırlamış.
Aa, F on bir. Oyun küçüldü.
Tamamdır aga, kale bitti. Mis. Şöyle tam karşıdan da bir bakayım. Uy, kaleye gel. Uf. Abi kule üstüne kule koyalım mı peki?
El taşı lazım mı?
He?
El taşı lazım mı?
Yok.
Adına şuraları şöyle yapalım. Aynı surlar gibi olsun.
Şöyle tamam, burayı hallettim. Diğer tarafı yapıyorum.
Ben buraları sur yapıyorum ha. Fırat. El taşıyla.
Ersin bu arada <laughs> zamanımız daralıyor. Kırmızı her an ölebilir.
Gidip onunla mı korusam?
<laughs>
<laughs> Bizim tarafta çok adamlara yararım.
Ersin bu arada çok güzel oldu.
Adamlar bana nasıl? Ben git bir foto çek çabuk. Koş foto çek.
Şöyle.
Ha, kır- kırmızı kırmızının benzini.
Kırmızı kırmızı mı? Uy oğlum harbi çok iyi lan.
Ne oldu ya?
Fotoğraf çekelim. Şöyle bir tane de yukarıdan alacağım.
Aldın tam an söyle, tamam mı?
Ne?
Aldığın an söyle.
Alıyorum. Alıyorum, aldım.
Ama niye diyorsun şerefsiz.
<laughs> Bir tık geç söyledim.
Hadi gidelim. Bir tık kırmızı söyle. Şimdi kırmızıya gidelim. Bu thumbnail'da gözükmez herhalde küçük fotoğraf. Bir piksel olur. Kaçma oğlum. Gel buraya.
Hop öldü. Oğlum sabahtan beri öldüremediğiniz adam bu mu?
Onu <laughs> öldüremiyorum ki ben. Ona gitmedim hiç. Gidiyordum bir kere, onda yolda öldüm.
Dur benim... Ya Wither çabuk ol. Abi kaleye bak be.
Lobi diyorum, lobi diyorum.
Kalenin içinden Wither'la geçecektim. Zaman şöyle de bir görüntü alayım. Her taraftan görüntüsünü çekiyorum. Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için Ersin'e daha fazla build challenge'ları gelmesini istiyorsanız Ersin'e kafa atmayı unutmayın.
Kafa.